Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselde Samsung Galaxy Note on Lite modelin ekran değişimini yapacağım. Birebir orijinal servis orijinali sıfır ekranla değişim yapacağım arkadaşlar. N yedi yüz yetmiş modeli. Birebir sıfır servis orijinal ekran.
Çok çok belli değil iki bin beşli olduğu.
Arkadaşlar bu servis orijinali kameraların şeyin, özür dilerim, ekranların avantajı bu. Her şey üzerinde. Kamerasıydı vesaire. Bütün işte sensör lastikleri, şuradaki işte sensör ön plastik aparatlar, ayırıcılar arkadaşlar vesaire, her şey üzerinde oluyor. Kulaklığı dahil üzerinde. Tamamen sıfır orijinal titreşim motoruydu.
Samsung arkadaşlar zaten dünyadaki hani L G ile birlikte en iyi en iyi iki ekran panel üreticisi markadan biri. N E C falan da yapıyor. N E C'in de ekranları güzel de yani ben cep telefonlarında N E C ekranı bilmiyorum. Hangi marka tercih ediyor vesaire. Yani sanayi tipi işte laboratuvar cihazlarındaki monitörleri galiba üretiyorlar. Öyle biliyorum ben. Biraz araştırmıştım zamanında ama. Tüm kalem aparatları falan hepsi üzerinde arkadaşlar. Bu orijinal ekranların hani en büyük artısı, misal veriyorum şunun kamera tetik mekanizması mesela, diğer şeyleri. Hani kulaklığın üzerinde olması, örnek veriyorum cihazın kulaklığında da mesela tozdan kaynaklı belki tıkanıklık vardı, parazit vardı. Orijinal ekran değiştirirken otomatik olarak zaten cihazın ne bileyim işte kulaklığında da bir sıkıntı varsa, kalemi mesela algılamıyorsa vesaire bazı şeyleri de aradan çıkmış oluyor. Yenilenmiş oluyor diyeyim yani, aradan çıkmış oluyor demeyeyim. Onlarda sonuçta bir sorun yoksa aradan çıkan da bir şey olmaz da. Hani onlar da otomatikman güncellenmiş, yenilenmiş oluyorlar.
Şu an cep telefonu piyasasında iki büyük marka var arkadaşlar. Bir Apple, iki Samsung. Yani bu iki marka da bence liderliği hak ediyorlar. Yani başarı tesadüf değildir sözünü bu markalar arkadaşlar gerçekten gösteriyorlar. Birebir orijinal sıfır ekran arkadaşlar. Yani hani revize yapılmış vesaire değil. Bakın kenar bantları bile üzerinde. Birebir sıfır servis orijinal ekran. Yani şu cihaza piyasada takabileceğiniz en iyi ekran değil, tek ekran zaten bu. Bunların bir de revize yapılmış, dış camı yenilenmiş olanları var. Onlar da zaten yine orijinal ekran. Şuradaki yer şu denk geliyor arkadaşlar, boşluğa. Kameranın lensini de değiştireceğim. Cihazda şifre var. Bunlarla işimiz yok. Kamera lens şeyini, sim yuvasında, sim tepsisini de taktım. Geriye bir tek kamera lensi kaldı. Bunda yine Note on Lite modelin kamera lensini ekran değiştirirken ben teklif ettim zaten cihazın sahibine, dedim böyle böyle hani ekran değişimini yaparken kamera lensiniz de kırık, bunu da aradan çıkartalım. Kendisi de kabul etti zaten.
Ben bu şekilde tamir geldiği zaman arkadaşlar müşterime hani, hani yol göstermek demeyeyim de kendi fikirlerimi belirtiyorum. Hani tamirciyseniz siz de bu konuda çekinmeyin. Tamire gelmişken örnek veriyorum, ekranı kırık, kamera lensi de kırık. Bunu teklif edin. Abi sökmüşken kamera camını da alalım, değiştirelim, yenileyelim. İnsanların hoşuna gidiyor bu. Hani bazı meslek arkadaşlarımız şu açıdan bakıyor. Ya şimdi o da bana girmesin. Değil arkadaşım, sen onu bana girmesin diye korkaraktan şey yaparsan, saklarsan sen kaybedersin. Sana niye girsin ki? Sen böyle bir şeyin gerekliliğini belirttikten sonra ona kar koymazsın. Maliyetini, ekranın maliyetini eklersin, fiyat verirsin vesaire. Müşterin senin dükkanından çok daha memnun şekilde ayrılır. Hani ekran değiştirdi, işini gördü den de öte, hani yapıcı bir şekilde o mağazada müşteriye yardımcı olunduğu gibi bir durumun olması sizce de daha iyi değil mi?